Yeniçeriliğin ortadan kaldırılması aynı zamanda yalnız Yeniçerilik değil, onlarla bağlantılı birçok kurumun ortadan kalkması. Hamallara varana kadar. E, çünkü bunların en şeyi, destekçileri. Mesela Türk hamalları ortadan kalkmıştır, yeni Ermeni hamalları almıştır. Ki
Öncesinde de şey yapmış Yeniçerilerle, kaldırmadan önce e, ne kadar maaş alınıyor ve bu paralar nereye gidiyor ve çoğu paranın boşa gittiğini öğreniyor.
tabii. İşte o esami deniliyor. Yani elinde adamın bir kağıdı var.
Yani gayet evet.
Maaş alma şeyi, esami listesi denilen. On, onunla maaş alıyor. Şimdi artık orada mesela Murad'ı Yeniçeri yapmışlar. Murad almıyor Yeniçeri'yi. Gitmiş Ahmet Ağa alıyor, Mehmet Ağa alıyor. Yani alınıp satılan bir meta olmuş.
Hı hı.
Yani bankamatik memur diyorlar ya günümüzde de zaman zaman olur. Onun gibi bir şey. Ee, ve Yeniçeriler ortadan kaldırılıyor. Vakayı hayriye diye adlandırılıyor. Hayırlı vaka. Fakat tart- bunu tersine söyleyenler de vardır. Vakayı şeriye, kötü vaka diye. Tabii bu şu. E, bazı yeni yetme tarihçiler de Yeniçeriler iyiydi, Yeniçeriler niye ortadan kalktı vesaire bilmem ne diye anlatıyorlar. Öyle değil. Bu Yeniçerilik artık e, eski dönemin uzantısı ve reformların önündeki en önemli engel.
Deforme olmuştu.
Bunu soruyorlar.
Neyine?
Hakkı Tarih Kataloğu. Efendim, bakın arkası şurada. Arması da var. Tokyo Üniversitesi Yabancı Diller. Pardon, Tokyo e, Yabancı Yabancılar Üniversitesi'nden. Yabancı Diller Üniversitesi. University of Tokyo Foreign Studies. Numara üç.
Culture and Tourism.
Bu efendim. Bir de işte Tokyo Üniversitesi yayını. Bu da satılıyor mu Türkiye'de?
Bilmiyorum.
Evet, Tokyo Üniversitesi yayını, evet. Bu arada bir
Belki Beyazıt, Beyazıt Devlet'te bulunuyor olabilir.
ee, bazı seyircimiz birkaç soruya cevap vereyim mi?
Verir.
Bu epey olmuş geleli ama Faruk Bey soruyor. Ee, İzmir suikastını yazacak mısınız? Hayır, ben yazmayacağım.
Yazacağım demedin zaten.
Ben yazacağım demedim. Hayır. İkinci Rahmi Bey, Cavit Bey'le bahsini soruyorlar da İzmir suikastı yazmayacağım efendim. Ee, Okan Bey, Okan Emek diye geliyor. Emekçi, emek. Ee, o Kur'an tefsirlerini maalesef onların isimlerini veremem efendim. Batıni tefsir soruyorlar.
Hmm. Hmm.
Sırat-ı Müstakim omurga hikayesi. Benim mazur görün, herhalde anlarsınız. Anlayış gösterirsiniz. Teşekkür ederim. Efendim, Sayın Harun Toy. Mustafa Harun Toy. Vallahi Enver Behnan Şapolya'nın Osmanlı Sultanları tarihini ben çocukken defalarca devretmiştim. İlkokuldaydım. E, akademik kitap değildir fakat çok güzel anlatır.
Şeyde şiiri e, üçüncü Mustafa'nın şiirini.
Şey daha iyidir ama. Hmm.
Ya bunu soruyorlar. Yani kitap sormuyorlar. Bu kitap nasıldır diyorlar.
Hmm.
Üçüncü Mustafa'nın şiiri orada da var diyorlar. Zaten efendim ya ilkokul ikideydim veya üçteydim, ben de o kitaptan ezberlemiştim. Madem kitap elinizde varsa şeye de bakın. Üçüncü Selim maddesine, o da Allah Allah diyelim, rahite şanı çekelim diye. O da da güzel bir gazeli vardır. Efendim, evet.
İkinci Mahmud'u yani adliyi nasıl bulursunuz?
Enver Behnan. Niye?
Adli.
İkinci Mahmud'u diyor.
Efendim, ikinci Mahmut, bir dakika.
Mah.
İkinci Mahmut,
Pek.
birinci sınıf, yani üstad seviyesinde bir hattat, korkunç hattattır. Ve birinci sınıf bir bestekardır. Şairliği sona gelir bence. Ama <clears throat> keşke şurada hafızayı getirseydim. Şuna takıp makinenin bir hattını gösterirdim. İnanılmaz bir hattattır. Yani birinci sınıf hattat ve senelerce <clears throat> ta bin dokuz yüz yetmişlerin sonuna kadar, hatta seksenlere kadar hocası var Mustafa Rakım. Ee, İkinci Mahmut imzalı yazıları Mustafa Rakım'ın yazdığı iddia edilirdi. Sonra Filiz Hanım sarayda Filiz Çağman şeyleri buldu.
Hmm. Müsvedde.
Müsveddeleri çalışmış ve bayağı ciddi çalışmış, ders almış. Şurayı şöyle yap, burayı böyle yap. Adam gösteriyor, birinci sınıf hattattır. <clears throat> Zaten kışla yapıyor, okul yapıyor, bir şey yapıyor, kitabı kendi yazıyor, alın bunu asın diyor. Şeyde.
Ve çok da erken ölüyor. Bayağı erken.
O kadar içersen ölürsün.
Ne yaparsan?
O kadar içersen.
İçersin.
Vallahi ben demedim sevgili seyirciler, Erhan dedi içiyordu diye. İkinci Mahmut içiyor muydu?
Herhalde içkiden ölüyor zaten. Ha, aşırı içkiden ciğer miyer kalmamış
Ben estağfurullah.
Evet.
adamda, hiç gitmiş ya.
Padişahlar masumluğu içmezler.
Ne oldu ya? Siyasete mi giriyorsun Sayın Bakanım?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Evet.
Daha çok Abdülhamit meselesine sinirleniyorlar.
Ne oldu buna ya?
İçti, içiyor diye.
Yok, diğerlerine de sinirleniyorlar da.
Veli olanlar kaç tane veli var?
Dönemine bakarsanız hepsi.
Sayısını bilir. <laughs> Bak bu işe. <laughs> Şöyle bile bakarsan hepsi doğru.
Fakat şunu söyleyelim, madem bahsi geçti. Üçüncü Selim, <coughs> İkinci Mahmut, ya yukarıki klima boğazımı şey yaptı, sesim çıkmıyor.
Üç.
Ama tam üstten geliyor.
Yapılmayınca pişiyorsunuz. Efendim, ee, pardon. Hadi verelim, Burşan Bey soru sormuş. Dalga geçiyor bizde ama Dünya Kupası'nı kim kazanır? Sence kim kazanır?
İspanya. Ben İspanya.
Bu keramete mi müstenit, temenniyata mı müstenit üstad?
Niye temenni yapayım İspanya'yı? Yani ö, yok.
Keramet mi gösteriyorsun? Niye temenni yapayım diyor.
Ya, ya İspanya alır ya Almanya alır.
Ha, bravo, tamam.
İkisinden birisi de İspanya alır gibi geliyor.
Spor kontenjanımız tamam. Efendim, üçüncü Selim'den ikinci Mahmut'tan bahsediyoruz. Ee, ilgilenen seyircilerimiz mutlaka vardır. Bugün üçüncü Selim'e mal edilen birçok beste ikinci Mahmut'undur.
Hmm.
İkinci, İkinci Mahmud'un bestekarlığı o kadar ön plana çıkarılmazlar mesela.
Hı?
Üçüncü Selim gibi.
Vardır. Bazı üçüncü Selim'e atfedilen bazı meşhur eserler ikinci Mahmud'a aittir. Ee, dönemindeki güfte mecmualarını incelerseniz onları görürsünüz. Üçüncü Selim öldürüldüğü için şehit, mağfur, yani şey sayılmış, ne derler ona? Bir günah böyle ve çok yumuşak padişahtı, çok iyi hükümdardı, karıncayı bile incitmezdi ve çok büyük bestekardı diye eli sopalı gayet kanlı bir padişahtır.
Doğru.
Ve Osmanlı tarihinde vezirini tabancayla yatağında vurdurtan tek padişahtır.
Öyle. O kadar adamın canına çekmiş ki. Şumluydu herhalde. Ordugah'ta Hasan Paşa'yı çadırda vurdurtuyor. <laughs> Yani böyle bir adam yani.
Fakat e, dolayısıyla bu mazlum e, konumuna geçince ikinci Mahmud'un bazı şarkıları bile, besteleri bile e, ikinci
Hmm.
Ona.
Mahmud'un ölümünden sonra geriye gidiyor, üçüncü Selim'e mal ediliyor.
İnanılmaz.
Aslında başarısız bir padişah bir de. Üçüncü Selim başarısız bir devlet adamı yani.
Evet. Bir şeyler yapmaya çalışmış.
Yani sonuç yok. Hayır, çalışıyor tabii bu şundan. Ee, iki şey var. Bir, kapasitesi yetmiyor. İki, devrin şartları. Yani çünkü e, bir de tabii şey de yetmiyor.
Ya o kadar savaş dönemi bilmem ne.
Yani mesela bak Mahmut öyle değil. Yani bekliyor, sabırla bekliyor, bekliyor. Bak ya on sekiz sene oluyor. Yani on sekiz sene sonra Yeniçeriler dişlerini geçiriyor. Ve onları devre dışı bırak sistem gidiyor.
Evet, sistematik gidiyor.
Yani bu kolay bir iş değildir yani o kadar sene tam fırsatın doğduğunu hemen bir şey yapmaya kalkar bazıları. Yani bir de iradeli olacak.